temizlik falan hiçbir şey yapmadık. Gayet de temizliyoruz. Üretimi de fazla fazlasıyla üretim. Fazla. Bizim Gürçay'la yapmış olduğumuz GES 250 kW gücünde olup aylık ortalama bugünkü net miktarı söyleyeyim. Bu ay 154 bin lira bir aylık gelir elde ettik. 250 kW gücünde kurduk. İnşallah ileriki dönemlerde bunu daha daha yükseltmeyi düşünüyoruz. Bu projeyi İller Bankası'ndan kredi yoluyla yaptırdık. Aşağı yukarı maliyeti 1 milyon 870 bin liraya mal oldu. Yapılalı 2 yıl oldu. 2 yıl içerisinde belediyemize ciddi bir gelir olaraktan kaynak oluşturmuş olduk. Bu kaynağı GES kendi kredisini ödüyor. Bizim belediyenin elektrik masraflarını ödüyor. Ayrıca da çevre düzenlemesinde falan bir miktar elimize para kalıyor. Küçük yerlerde böyle projeler yapmamız şart oldu. Çünkü belediyenin gelirleri kısıtlı olduğu için e, bu, bu yöntemlerle çözüme gidiyoruz. Gayet de iyi olduğunu düşünüyorum. <laughs> i̇yi Çöpler olmasaydı bir de durum kaldırıyorduk burada. Evet.